Aferin.
Ayarlayamadım.
Evet. Maşallah. Bir. Aferin lan. İki, üç. Güzel.
İyi.
Maşallah. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı pazarlar dilerim. Bugün Yakacık'tayız. Nurullah Çam abimizin yanındayız. Abi merhaba.
Merhaba, herkese selamlar. Bütün kuşçu camiasına.
Ee, bugün sabah erken geldim arkadaşlar. Biraz videosunu da çektik. Burada dört tane kuş izledik. Dumanlı izledik iki tane.
Evet.
Boz izledik.
Yeni başlayan kuşlarımızdan seyrettirdik birkaç tane.
Göktaklar izledik. Evet.
Biraz antrenmansız olsalar da bir şeyler yapmaya çalıştı kuşlar.
Çekebildiğim kadar videolarını çektim. Onu sizlerle paylaşacağım. Ama asıl önemli olan kuşların nereden geldiği ve Nurullah abinin bunlara ne zamandan beri hizmet ettiğidir. Ben kuşları biliyorum. Yıllar öncesinden de izlemiştim ama bir de Nurullah abiden dinleyelim inşallah.
Vallahi şimdi kardeşimize Boz kanalından verdik ağırlıklı.
Bize bir anlatabilir misin abi?
Bir de Dumanlı kanalından verdik. Boz kanalı yaklaşık yirmi beş otuz senedir bizde olan bir soy. Memnunuz, uçuruyoruz. Bir tarafı rahmetli Karapürçekli Hüseyin amcanın kuşlara girer. O dönem, o dönemden beri muhafaza etmeye çalıştık. Kısmen başarılı olduk. Yani bir şeyler çıkarttık, uçurduk, oynattık, kupalara kaldırdık. Fena değil, bizim gözümüzde güzel kuşlar ama tabii uçuran daha iyi anlar kuşları. Altları sağlam, güzel. Her çıkan genelde oynuyor.
Evet.
Altlarından çıkanlar.
Oyun yüzdesi çok çok yüksek kuşların.
Çok yüksek, çok yüksek.
Ben de bu kuşlardan daha önceden çok izlemiştim. İsmail Çalı abinin bahçesinde izlemiştim. Zaten ortak arkadaşımız çok Nur, Nurullah abiyle. Karapürçek Hüseyin Ağa'nın kuşlarına ben de işte on on iki yıldır mail ediyorum, besliyorum. Nurullah abiyi biliyorduk. Bugün işte alışveriş yapmak nasip oldu. Verdiğin kuşların arasında bizde neler var abi? Bir bakalım mı onlara bir şöyle.
Bakalım.
Bir anlat Emre bize. Durduralım kardeşim. Sana zahmet. Evet abi bu.
Bu bozlardan anne babayı gördün sen.
Hı hı. Hı hı.
Kupaya kaldırdık. Güzeldi. Çok çalışkan.
Hı.
Metrajı da var. Ee, bir otuz otuz beş tane falan yapıyordu bu hayvan. Çok iyiydi. Da işte gününü şey yapamadık. Biraz aç bıraktık hayvanı.
Evet.
Aç bırakınca da yine yaptı o gün ama e, Samet Yıldırım kupasına kaldırdıydı.
Samet Yıldırım kupasına kalkmış değil mi abi? Şu an kanat dörtte.
Kanat dörtte.
otuz beş tane kanatlamıştı o gün. Değil mi?
Evet. Bir on beş tanesi falan yazdırdık. Diğerleri tek taklalı filandı.
on beş tanesini yazdırdı. Şu anda yoğun tüylü arkadaşlar. Güzel metrajı, mesafesi.
O zaman kaç metreler yazdırmıştı abi?
on beş yazdırdığı vardı, yirmi yazdırdığı vardı.
on beş yirmi metreleri.
Ya daha metrajlı oynuyor da biz kuşu çok ezdiydik. Aç bıraktık, ezdik.
Hmm.
Bir sonraki gün kaldırdık, çok güzeldi mesela. Bir ay boyunca sürekli izledik hayvanı.
Ezginliğine geldiği için. Ezginliğine geldiği için şunu o gün on beş seferini yazmışlar.
Evet.
Bir tane böyle kupaya uçmuş.
Şu onun erkek kardeşi.
Bozlardan. O dişiydi. Bu da onun aynı yuva değil mi abi?
Erkek kardeşi. Evet.
Aynı yuva erkek kardeş. Bu da kanat dörttü. Bu uçtu mu abi?
Yok, bir yuva büyüyor, pardon, yanlış olmasın.
Bu ha bir yuva büyüğü.
Bir yuva büyüyor, uçtu, oynadı.
Bu da
Gayet güzel oynadı, o da iyi.
tamam. Şöyle çapraz. Bu aldıklarımızın bu aldıklarımızın hepsi oyunu değil mi abi?
Tam çaprazlık.
Hepsi oyun, hepsi oyun.
Hepsi uçmuş oynamış arkadaşlar. Bakın bunların hepsi uçmuş oynamış. Videosunu çektiklerim de var içinde. Hep sökük, hep hazır.
Şu da onun kardeşi bak. O kupaya kalkanın büyük, temki verdiğim var ya, bundan bir önceki.
Bakayım. Evet.
Onunla bu bir kardeş.
Bu büyüklerin, kupaya uçanın bir büyükleri bunlar.
Heh, büyükleri.
Erkeğin kardeşi.
İkisi de erkek çıktı.
Evet.
İkisi de erkek mi?
İki çift eşit erkek çıktı. Dört tane. Hepsi uçup oynamış.
İşte kupaya uçanın kardeşini zaten orada ayırdım ben.
Tamam.
Biliyorsun zaten.
Ya kupaya uçanı bize verdi, kardeşini kendine ayırdı.
Evet, aynen.
Tamam abi.
Aynen, aynen. Şimdi şunları verelim. Şu takım. Boz takımlı.
Bu perçemli de çıkıyor bunlardan.
Tabii tabii perçemli de çıkar, bıyıklı da çıkar bunlardan.
Gözleri falan çok güzel arkadaşlar.
Şu erkeği de çok güzel oynadı.
Bu uçtu mu oynadım abi? Perçemli.
Ee, dişi mi? Evet.
Erkek ve dişi mi bu?
Dişi. Dişi.
Bu dişi.
Uçtu oynadı. O da çok güzel oynadı.
Bu da uçtu oynadı, görevini yaptı.
Aynen.
Genç ama bunlar abi daha.
Genç. Yaklaşık. Geçen senenin yavrusu diyelim ya.
Evet. Maşallah.
Ama yavrusunu aldım. Bu da onun er- eşi.
Gözlerine bir bakın.
Evet. Çok temiz.
Bu da çok güzel oynadı.
Karapürçek Hüseyin Ağa'nın zaten dumanlı gözleri. Puslu gözlü kuşları, dumanları. Bizde de çok yavaş.
Ona rahmetli Hüseyin amcanın gök kanalı giriyor.
Gökleri mi giriyor?
Gökleri giriyor.
Hmm.
Gök kanalı giriyor. Eğri Baba gök kanalı giriyor.
Karapürçekli Hüseyin Ağa'nın eğri kaga gök kalanından gelen kuşlar.
Ama tabii çok eski.
Bunların iki de yavrusu vardı herhalde.
İki tane de yavrusu var, onları vereceğim.
Perçemlerden çıkma bir kısa gagalı vardı.
Şu bir tanesi.
Bu da hazır.
O da hazır. Biri neredeydi? İki de şu.
Kısa gagalı bakın şöyle eski.
Kuşlar hep tüydü abi.
Çok tüydeler ya.
Evet, tüy mevsimi.
Ha pardon. O yeni başlıyor. Şu hazır.
Bu yeni başlıyor.
Hani kalktı diye kümesten gördüydün sen.
Evet, bir iki sefer yaptı, indi.
İndiydi evet. Yeni o.
Yeni yeni teke düşmeye yakın arkadaşlar. Tam uçurulacak seviyede.
Şu hazır.
Bunların da ikisi dişi vermiş herhalde.
İkisi de dişi evet.
Çifte çift erkek veriyorlar. Çifte çift dişi veriyorlar.
Bu hazır elimdeki.
Evet.
Metrajı falan da iyi bunun. Güzel yani.
Ne, ne yapıyor mesela?
Tüyden çıkmak üzere.
yirmi metre, yirmi beş metrede biliyor musun?
Rahat yapıyor.
Rahat yirmi yirmi beş metrede rahat gidiyor der arkadaşlar.
Çökmeye de yeni yeni başlıyor. Bu genç.
Yeni yeni çöktü. Maşallah.
Havayı başı bitirmek üzere yani.
Fizikler falan on numara verir.
Evet abi.
Şu da kupaya uçanın bacısı Cinayet'im.
Bir büyüğü galiba.
Dur bakayım. Bir büyüğü, evet.
Evet, bir büyüğü çünkü kanatları şey. Bu da uçtu oynadı.
Bir büyüğü değil, iki büyüğü.
İki büyüğü. Uçup oynadı mı?
Tabii çok güzel oynadı. Bunda da takla da çok oynadı.
Şu takla çok olan dediğin, bunu izlemeni isterim dediğin bu mu?
Metraj da çok, takla da çok. Evet.
Evet. Metrajı ve taklası daha da dolgun diyor. İki büyüğü. Kanat bekliyor arkadaşlar. Kanat ekelini uçurmak için çok da güzel bir dişi.
Şurada öbür e, takım vardı ya anne baba.
Hı hı.
Onların bu da kardeşi.
Perçemlerin kardeşi.
Perçemlerin kardeşi.
Bu uçup oynadı mı abi dişi?
Yok, o uçmadı.
Bu uçmadı mı?
Direkt damızlığa ayırdım.
Bir tek uçurmayan bu galiba.
Ha, bir tek uçmadı.
Maşallah bu da kuş güzelmiş.
Aynen. Gözleri çok güzel.
Gözler, evet. Bir tane boz perçemli dişi.
Şu erkek de taklayı çevirdi. Bunu uçurmadım. Kaldı öyle. Biraz kiloluydu. Tüye girdi. Taklayı çevirdi.
Taklayı çevirdi.
Kümese girip çıkarken falan çeviriyor.
Ek eline uçacak. Kanat iki de.
Ek elini uçuracak.
Maşallah güzel yapılı bir boz erkek.
Şunu zaten çektim.
Heh, bozları bitirdik. Değil mi abi?
Bozları bitirdi.
Bozları bitirdik. Buradan bir on bir tane boz aldık arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on tane. on tane doğru. dört de öyle kuş aldık.
Evet.
on dört tane kuş aldık toplam. on tanesi boz kanalı. Ağırlıklı olarak bunları istedim. Allah razı olsun, o da beni kırmadı. İçlerinde bir tane hiç uçmamış. Bir tane de taklayı çevirmiş var. Geri kalan hepsi hazır.
Hazır.
Kupaya uçmuşlar dahil.
Evet.
Hepsi hazır kuşlar arkadaşlar. Şimdi Gök Takkalı'da izlediğimiz videolarını çeke-, çektim arkadaşlar bu Gök Takkalı'nın. Çok güzel metrajları var. üç taklalarla, beş taklalarla çok güzel püskürmeleri var. Daha da kanat yedi de. Bunlar da senin dumanlı kanalın değil mi abi?
Dumanlı kanalı.
Dumanlı kanalından geliyor. Bu da bunun yuva kardeşini de aldık.
Evet, o da burada.
Yuva kardeşini de çektik erkek. Çok güzel arkadaşlar, bakın güzel taklayı vurdu, yerine indi. Püskürmesi, atış falan da çok güzel bu kuşun. Gök takkalı büyük ihtimalle dişi. Bu erkeğin de yuva kardeşi.
Takkalının kardeşi.
İnanın bunları bize sırf hatıra verdi. Yuva kardeşi. Bunların babaları, annesi babası da uçtu değil mi abi bunların?
Babaları gök, anneleri bozdumanlı burada gördün zaten.
Babaları gök, gök ve boz dumandan çıktı. Gök erkek de çok güzel.
Kuyrukları da kırçınla bak, çok güzel.
Evet. Bunun da videolarını çektim arkadaşlar. Bu kuşun da püskürmeleri çok güzel. Ama gök takkalı da tam oturmuştu. Gök takkalı tam oturmuş. Yani biraz daha Nurullah abinin
Gök takkalı önce başladığı için dumanından biraz daha ileride o.
hmm.
Dumanı yeni yeni oturuyor.
Gök takkalı dişi biraz daha önce başlamış. Bu dumanlı izlediğimiz dumanlı.
Evet.
Bunların da güzel metrajları, mesafesi var arkadaşlar.
İki tane de böyle kardeş. Bunlar da işte dişi çıkmış herhalde değil mi abi?
İkisi kardeş bunların. Dişi ikisi de.
Bu gök ve gök ve bozdumandan çıkan aynen.
Babaları gök, anneleri bozdumanlı. Gök kanalından yani bunlar. Gölgeye git. Gök kanalından. Gölgeye git.
Bir çift de dumanlı. Bunların da videosunu çektik. Bunların oturuncaki meziyetlerine ben bunları yirmi beş otuz metrelerini gördüm abi bugün.
Yaklaşık öyle oynuyorlar.
Değil mi?
Çalışkanlık da var bunlarda.
Çalışkanlar da yirmi beş otuz metrede rahat sıyırıyor bir de.
Çalışkanlık da var. Bunların baba tarafından geçen sene kupaya çok kaldırdım.
Çok esnekler.
Gök. Bunların baba tarafı.
Hmm.
Gökbenekli erkek. Güzel yani.
Sen genel evet Samet Hakan Yetiş'in kupasına kaldırmıştın bir.
Kırmaları da oynuyor. Evet.
O bunlardan mıydı?
Hakan Yetiş'in kupasına kaldırdım. Bunlardan evet.
O birincilikte
Annesi bunların kardeş, e, Hakan kupaya kalkanın kardeşi. Annesi.
halasını Hakan Yetiş'in kupaya kaldırdım ve birinciydi değil mi abi?
Halası. O zaman ikinciydi.
İkinciydi.
İkinciydi. Sonra biz işte mevzular oldu. Biz çıktık oradan.
<laughs> Evet. Bu da bunların taklaları da biraz kalabalık herhalde bunların.
Var.
Güzel taklalı.
Var var var.
Hep kupalarda mücadele etmiş, ses getirmiş kuşların soyundan aldık arkadaşlar.
Mesafe.
Nurullah abiyi gerçekten de tebrik ediyoruz. İyi bir emekçi, iyi bir kuşçu, iyi bir seyis. Emeklerine sağlık abi. Allah razı olsun. Hazır kuşlarını aldık arkadaşlar. Pazar akşamı inşallah yirmi bir otuzda bunları size çıkaracağız. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Videoya ben oyun videolarını da ekleyeceğim size. Kuşların arasından kalkacak gene.
Ha. yedi sekiz gündür tekne.
Yeni yeni teke düşmüş. yedi sekiz gündür tek atıyorum diyor. Kuşların içinden kaldıracak bakalım. Haydi bismillah. Aferin.
Var ya.
Aferin, bayağı güzel geldi bak. Hadi. Güzel attı. Maşallah. Aferin. Üç.
Dumanlı kanalı var.
Aferin. Maşallah. Beş taklayla güzel. Aferin ha. İyi çevir tabanı. Ay, ay maşallah. İyisin ya. Aferin kızım. İki. Üç. Güzel. Aferin.
Bizde
Güzel.
Maşallah.
Yoruldu ama.
Hmm. Aferin. Bayağı çalıştı ha Nurullah abi.
Çalıştı da yorulmaya başladı.
Evet evet.
Hadi hadi.
Tek taklayla güzel bir iniş yaptı arkadaşlar yerine. Gök takkalı yavrumuz da geç yakaladım. Beş. Aferin sana.
sekiz yüz metreydi.
Maşallah bu erkek herhalde.
Erkek.
Güzel. Biraz geç yakaladık. Aferin lan. Dört. Aferin. Beş. Maşallah. Bir, iki, üç, dört. Güzel.